Mısır'ın kavurucu sıcağı altında, Nil Nehri'nin hemen uzanan devasa yapıları yüzyıllardır göğe uzanan bu taş devlerin nasıl inşa edildiği meselesi, arkeologlardan tarihsellere, mühendislerden komplo teorilerine kadar herkesin ilgisini çekiyor. Ama piramitlerin ardındaki sırlar, hala tam olarak çözülebilmiş değil. Şimdi tarihin sisleri arasında bir bulunalım ve bu büyüleyici yapıların ardındaki sırlar hakkında gizemli bir yolculuğa çıkalım. Mısır piramitleri, antik dünyanın en büyük mühendislik başarılarından biri olarak kabul edilir. Yapımında kullanılan taş bloklarının büyüklüğü ve bu taşların nasıl taşındığı, tarih boyunca merak konusu olmuştur. Giza piramitlerinin inşasında kullanılan taş blokların ağırlığı, genellikle iki virgül beş ila on beş ton arasındadır. Bazı özel taş bloklar ise yetmiş tona kadar çıkabilmektedir. Piramitlerin kullanılan taşların büyük bir kısmı, piramitlerin hemen yakınında bulunan taş ocaklarından çıkarılmıştır. Ancak granit gibi daha dayanıklı ve farklı türdeki taşlar, kilometrelerce uzaklıktaki Asvan bölgesinden getirildi. Asvan granitinin kilometrelerce mesafeden nasıl taşındığı konusunda çeşitli teoriler ileri sürülmüştür. Bunlardan biri, taşların Nil Nehri üzerindeki büyük sallarla birliktedir. Nehir kıyısına ulaştırılan bu taşlar, daha sonra hazırlanmış rampa sistemleri aracılığıyla piramit alanına kadar ortaya çıkarılmıştı. Taşların piramit seviyelerinin yükseltilmesi için çeşitli rampa teorileri mevcuttur. Bazı teoriler, spiral rampaların birleştirildiğini söylerken, diğerleri düz rampaların daha etkili olabileceğini öne çıkarır. Rampaların üzerine yerleştirilen taşların, insan gücü ve yağlanmış kızaklar yoluyla çekildiği yerde antik duvar resimleri de bu yöntemleri desteklemektedir. Resimlerdeki farklılıklar, taşların altında kızakları hareket eden araştırmacılar için kumun üzerine su döktükleri görülmektedir. Bu yöntem, değişimleri bozan işlemlerin daha kolay gerçekleştirilmesini sağlamış olabilir. Mısır piramitlerinin inşasında yüz binlerce işçi çalışıyordu ve uzun süre devam eden bu muazzam projede büyük bir organizasyon özellikleri vardı. Bu etkileyici yapılar, yalnızca dönemin mimari bilgisiyle değil, aynı zamanda mühendislik dehasını da ortaya koyuyor. Yapılan araştırmalarda arkeologlar, Giza piramitlerinin bulunduğu yerde yaşayan köyleri ortaya çıkardılar. Bu köylerde yaşayan işçilerden kalma barınaklar, depolar ve mutfaklar mevcuttu. Yapılan kazılarda, işçilere düzenli olarak yiyecek verildiğini gösteren göstergeler ortaya çıktı. Bu yiyecekler genellikle ekmek, bira ve etten oluşur.
Günlük yaşamlarında iyi beslenmeleri sağlanarak daha verimli çalışmaları sağlanmıştı. Yapılan çalışmalara ve araştırmalara istinaden yine de piramitlerin nasıl ve neden yapıldığı hakkında tatmin edici kanıtlar bulunmaması, insanların farklı teori üretmelerinde etkili olmuştur. Piramitleri gizemli kılan bir başka konu ise astronomik hizalanması. Giza platosundaki büyük piramit başta olmak üzere, çoğu piramit inanılmaz bir kesinlikle kuzey-güney eksenine hizalanmıştır. Modern aletlerle yapılan ölçümler, Büyük Piramit'in temelinin gerçek kuzeyle sadece sıfır virgül sıfır beş derece farklı hizalandığını gösteriyor. Bu seviyede bir hassasiyet, bugün bile etkileyici kabul edilmektedir. Antik Mısırlılar, yön tayininde muhtemelen kutup yıldızını kullanmışlardır. Ancak o dönemde bugünkü kuzey yıldızı, Polaris, henüz kutup yıldızı değildi. Bunun yerine, çevresinde kutup yıldızı konumunda bulunan Tuban, Alpha Draconis, yönlendirme için kullanılmış olabilir. Gökyüzünün gece boyunca hareketini izleyerek tam kuzey yönünü belirlemeleri küçük de olsa bir ihtimaldir. Piramitlerin hizalanması yalnızca kuzey-güney ekseniyle sınırlı değildir. Bazı piramitlerde belirli gün dönümü tarihlerine denk gelen hizalamalar bulunmuştur. Örneğin, Mısır'ın dörtlü mevsim döngüsü ve Nil Nehri'nin taşkın dönemleri, takvimin temel unsurları arasında yer aldığından, bu hizalamaların takvimi düzenleme amacıyla yapılmış olabileceği düşünülmektedir. Büyük Piramit'in iç yapısında bulunan bazı deliklerin, belirli yıldızlara doğru hizalandığı da bilinmektedir. Kraliçe odasından ve kral odasından dışarıya doğru açılan bu delikler, Sirius ve Orion'un belirli yıldızlarına denk gelecek şekilde yapılmıştır. Bu da, Mısırlıların ölümden sonraki hayata ilişkin inancının astronomiyle yakından bağlı olduğunu gösterir. Bir başka teori ise uzaylılar. Bu teoriye göre, Mısır piramitleri, dönemin insanları için imkansız olan bir mühendislik bilgisi ve teknolojiye ihtiyacın görüldüğü yapıda görülüyor. Bazı insanlar, piramitlerin inşasında kullanılan taş blokların, o dönemdeki insan teknolojisiyle taşınamayacağı kadar ağır olduğunu iddia eder. Örneğin, taşların yaklaşık iki virgül beş tonluk olduğu ve her bir taşın yüz kilometreye kadar bir mesafeden taşındığı düşünülüyor. Bugün bile, böyle bir projenin yapılması oldukça güç görülüyor. Buradan hareketle, uzaylıların dünya dışı teknolojilerini kullanarak piramitleri inşa etmiş olabilecek şekilde ileri sürülmektedir. Bu teoriyi savunanlar, uzaylıların dünyadaki eski uygarlıklara büyük bilgiler aktarılmış ve piramitlerin inşasında bu bilgilerin saklanması sürdürülürler.
Bu teoriyi destekleyenlerin söylediğine göre, uzaylılar bu yapıları inşa ederken çok daha gelişmiş makineler, levitasyon teknolojileri ve enerji kaynaklarını kullanmışlar ve bir amaç uğruna inşa edilmiş, günümüzde Firavun mezarı olarak anılması, belki de altındaki gizemi örtmek içindir. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki olay örgüsünde buluşmak üzere, hoşça kalın.